Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Spider-Man oyunuyla karşınızdayım. Bu oyunda da Spider-Man Simülatör arkadaşlar. Böyle burada karakter var Spider-Man'in. Rain Suit Dominus, Far From Home. Ben genellikle arkadaşlar Morales seçerim. Ah, yürü. Hop. Hop hop hop. Bunda çok iyi bir taktiğim var dörtlü arkadaşlar. Bakın şimdi göstereceğim size. Nereye gidiyor ya? Ben onu arkadaşlar bakın şöyle alıp onu geri atıyordu arkadaşlar. Böyle dörtlü basıp arkadaşlar bir adamın, tabi bu düşmanlar için söylemiyorum. Sadece bir adamın, oynayan bir adamın. Bak mesela döndürüyorum adamı. Tamam, kaçtım. Bay bay. Yukarı kaçalım. Hop. Orada daha çok beklersiniz. Hop. Hayır hayır hayır. Tamam. Şimdi görünmez olacağız arkadaşlar bunu. Ama sadece te tail'ımız gözüküyor bak. Merhaba. Bak mesela adamla deneyebilir miyim? Mesela bakın. Hop merhaba. Seni de atayım. Böyle güzel bir Spider-Man olma oyunu. Mesela burada da tablo var. Bakın göstereyim. Burada böyle tablolar var. X P. Yani ne kadar kills falan. Öyle bir tablo var. Ben daha güzel oynarım bakın. Böyle atıp öldürebiliyorsun. Tip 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 bum. Tip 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 bum. Tip tip tip. Dört ile devam edelim. Hop bum. Nereye gitti o zor? Aa, bunun canı çok.
Böyle şeyler geliyor. Hop. Yalnız bu düşüyor. Köprünün neresi burası? Hapishane ya da Aa, yukarı çıktığında karanlık oluyor. Merhaba. Hop hop. Bunlar gitsinler öldürsünler. Cyber. Dım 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 dım. Böyle. Bu ne? Oo. Nasıl ya? İksirin içi. Bakın böyle. Bakın mesela böyle. Bakın onu geri attım.
Ne? Neden atılmıyor? O şimdi çok uzağa gider değil mi? Çok güzel bir oyun böyle Spider-Man. Hop. Gel buraya. Hoppa. Şimdi Elektromaxia. Ne oluyor? Bakalım. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.